Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bildim Bildim kanalındayız. Bildim Bildim kanalına hoş geldiniz.
Arkadaşlar şimdi ikinci oyunumuza geçtik. Hemen ben poşetten bir harf seçiyorum ve Lina 5 saniye içerisinde 3 tane kelime türetmeye çalışıyor. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Harfimiz Z. Süreyi başlattım.
Zil, Zonguldak.
5 saniyen doldu Lina.
Başka ne vardı?
Zurna.
Zurna ne be?
Şuraya bir zurna alalım lütfen.
Zambak zurna.
Evet, yapmak da olabilir. Kaybettin. Yıldızı ben aldım bu sefer.
Tamam.
Evet arkadaşlar, ikinci harfimiz geliyor. Çok güzel. O. 5 saniyen başladı.
Oğlum.
Evet.
Osuruk.
4. Bunu hiç bitirmemek istiyorum şu an.
Osu.
O su mu?
<laughs> Evet.
Bitti. Yine 2'de kaldın.
Yo osu dedi. O su bir su. O bir su.
<laughs> Hayır, ne alaka? İkinci yıldızı da ben aldım. Orman diyebilirdin. Evet arkadaşlar, üçüncü harfimizi çekiyoruz. Yine çok başarılı gidiyor.
<laughs> Ben hiçbir şey yok.
Çektim. C.
C.
C. 5 saniyen başladı.
Cips. Cini.
Pardon.
Cimcik.
Cimcik.
Cele.
Ne?
Cele. Cümle.
C.
Cümle.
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 Tamam, bunu kazandı <laughs> sayıyoruz.
<laughs>
Bunu yine almış oluyor. Bir tane daha çekiyorum ve dördüncü harfimizi çekiyorum. Bakalım
Bu bundan bayağı bir yapalım. Çok güzelmiş.
neler sallayacak. <laughs> Derinin D'si. 5 saniyen başladı. Ah.
Derin. Deniz. Deli.
Deli mi?
Evet deli.
Deliyi kabul edelim. O da bir kelime.
Evet. Çünkü her şey var.
Yıldızı kaptın. Mesela
Işık, perde.
neyden bahsediyorsun?
Normal bölümde senaryo bahsediyorum.
Aynı frekansta değiliz galiba. Ben 5. harfi çekeyim mi?
Bu arada bundan 5'ten fazla yapalım. Çok güzelmiş.
Bence 5 yeter. Çektim.
S.
Evet, S harfi 5 saniyen başladı.
Seda. Simge. Sel.
Sel. Bravo. Benden bir yıldız daha kazandın.
Arkadaşlar şu an benim 3 yıldızım var, babamın 2 yıldızı var.
Evet. 5 tane harf oldu aslında. Ama Lina bunu uzatmak istiyor.
Başka da yapalım. Evet çok güzel çünkü.
Siz de sıkılmadıysanız uzatalım.
Evet.
Sen bana ver bir tane.
Tamam.
Bir tane ver bak, 3 saniyede bileceğim. 5 saniye bile değil.
J.
Saniyen başlamadı.
1, 2, 3, 4, 5.
Jandarma, jeton, Jason Statham.
Ben ne bileyim onların kelimelerini.
Ben
Arkadaşlar bilmiyorum, daha 7 yaşındayım.
Bence bildim. Ver bir tane daha.
Tamam.
Babalar her şeyi bilir.
T. Cümle başla. 1, 2, 3, 4, 5.
<laughs> Taksi. Ama ben gülmekten yapamıyorum.
Bana soracaksın. Ya bana sorsun.
Hayır, sen bana soruyorsun.
Hayır, sen bana soracaksın.
Hayır. Evet, bir tane daha çekiyorum. Son iki çekelim.
Hayır.
Son iki çekelim.
Son 5.
Seni.
Ortamızda olsun tam 3.
Uzat. Tamam, uzat elini. 2.
3'e kabul et.
Tamam, hadi 3 olsun. Çektim. Ö. Süren başladı.
Ördek Osman.
5.
Oğlu. Oğlu. Oğlu, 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 oğlu. Oğlu.
Oğlu ne?
Mesela onun oğlu, annemin oğlu.
Ben hayatımda böyle adaletsiz bir yarışma yapmadım.
Oscar ya da Oscar. Oscar.
O sıkar mı diyorsun yani?
Oscar.
O sıkar yani.
Oscar da olur. Ben ver yıldızını.
<laughs> Son harfi çekiyorum.
Alma. Hayır, 2 harf daha.
Doğru, 3 anlaşmıştı. Evet arkadaşlar, son iki harften <laughs> çekiyorum.
Ya hadi gülme.
Burada. K.
Kerem.
4 3 2
Bekle daha 3. Süreyi başlatmadı. Süreyi başlatmadı. Süreyi başlatmadı. Değiştiremezsin.
5 4 3 2 1 0.
Kerem. Kas. Ay, kalem. Kalem. <laughs> Son kalem dedim.
Yine adaletsiz bir yıldız daha veriyorum.
Son.
Evet, son harf.
Geldi son harfi.
Evet arkadaşlar, son harf İ. 5 saniye başladı.
İnek.
5
İnak. İnak. İne. De.
0. İnak ne?
İşte. İnak uydur.
Bu yıldızı da tabii ki ben alıyorum. İnak diye bir şey kabul etmiyorum. Bu kadar adaletsizlik yeter.
Tamam.
Siz kaç tane bildiniz? Bunları yorumlara yazın.
Ben 5 tane aldım, o 3 tane.
<laughs> Evet. Yapalım mı?
Tabii ki yine ben kazandım. Arkadaşlar yorum yapmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşürüz.
Görüşürüz.